İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Sevgililer Günü'nde aşkın doğru tonu Süvari. Mont, triko, pantolon ve gömlek kategorilerinde geçerli hediye fırsatları Süvari'de.
Seviyorum de. So Chic'ten bir hediye seç. Önce kendine, sonra tüm sevdiklerine. Muah! Hep sev.
So Chic'sin de.
Arnica Testa ile evde her şey yolunda.
Arnikam benim.
Hey, hadi bir çık yürü. InStreet'le tarzını yansıt. Sen tarzını bulunca güzelleşir sokaklar. InStreet, Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri.
Bak, bu kar motorunu çok uyguna aldım. Karlı havalarda çok işimize yarayabilir.
Burada mı? Kar mı?
Club üyelerine Total Enerji istasyonlarından dev müjde. 15 Mart'a kadar Club üyelerine Total Enerji istasyonlarındaki yakıt alışverişlerinde 750 TL'ye varan yakıt puan hediye. Enerji uygulamasını indirip kampanyanızı seçin, her yolculukta kazanmaya başlayın.
Yenilenen Milka ile tanışın. Şimdi daha fazla kakao ve daha çok Milka lezzeti. Tadını Alp sütünden alan Milka, şimdi ağızda daha çok eriyen yeni formunda. Milka, kalpleri yumuşatmanın tadı bir başka.
Yeni Santre %50'ye varan fiyat avantajıyla.
Son 4 yılın 20 günde 1,5 milyon izlenmeyi geçen ilk komedi filmi.
Bir havlayın bakayım köpek gibi lan.
Rekorun adı yine Kolpaçino.
O ne lan?
Kolpaçino 4 dörtlük tüm sinemalarda.
Kediniz bir denge ustası. Purina One Bifensis de öyle. Kedinizin iyi ve kötü bakterilerini dengeler ve onu korumaya yardımcı olur. Gözle görülür sağlık. Bugün ve yarın.
Sen beni tanımazsın, severim de söylemem.
Cesur, Cesur, hadi oğlum, bugün birlikte gidiyoruz.
Hayallere giden yol kirlenmekten geçer. Yeni Omo Active Fresh Cold Power sıvı en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarır. Üstelik düşük sıcaklıkta bile beyazlar bembeyaz, renkliler capcanlı, sana da cesur olmak kalır.
Bir damak, kendini o enfes kokuya bırakmak ve yoğun eşsiz lezzete kavuşmak. Çikolatayla fıstığın efsanevi aşkıyla var mısın bir damak güzellik yapmaya? Damak baklava. Baklavadan aldığımız ilhamla benzersiz bir lezzet.
Unut beni, yüzümü unut, hatıralarımızı unut. Unut Ali Yaman.
Bir daha beni düşünmek istediğinde aklına bile gelmeyeceğim.
Aşk Mevsimi sinemalarda.
Bu aşk çoktan başladı. Sen istesen de.
Yeni sıvı dolgulu formu ve 60 dakika süren ferahlığıyla First Infinity. Devam etmek istediğin anda bir First Infinity atarsın, 60 dakika süren ağız dolusu lezzetiyle ferahlarsın. First Infinity. Durma, ferahla.
Hayatı dilediğince yaşamak için küçük bir fikir yeter. Aniden gülümsemek için tatlı bir sürpriz yeter. Bazen minik bir detay her şeyi güzelleştirmeye yeter. Bazen de ufak bir dokunuş yeter. Mutlu olmak için hayata güzel bakmak yeter. Bitmeyen mutlu anlar için bir kilim yeter.
Mobilyam kilim benim, bir kilim yeter sevgilim.
Of, çok geç kaldım. Her şey ters gitti.
Merak etme, düzeltmeye geldik.
Mükemmel. Hadi gelin.
Pürüzsüz saçlar mı? Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü'yle artık çok kolay. Sür, kurut, ısıyla düzleştir. Isının yarattığı hasara karşı saçlarınızı korur, elektriklenmesini önler, 7 gün boyunca pürüzsüzlük sağlar. Yeni Elidor Brezilya Keratin Terapi serisiyle mükemmel düz saçlar hep benimle.
Herkes sipere! Biz birlikteyken bunları yeriz. Yeriz.
Bir arada olmanın tadı her yerde aynı. Yumuşacık iki kek arasındaki nefis marshmallow'u ve %100 çikolata kaplamasıyla Lupo Sandviç Kek.
Büyük aşkım lokum. Büyük aşkların
Makbul makbul.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye'de tasarruf hareketini başlatıyoruz. Leke ne kadar zorlu olursa olsun çare sıcak su değil. Ariel'le soğuğa geçiyoruz. Çünkü Ariel soğuk suda bile bir yıkamada mükemmel leke çıkarma sağlar. Soğuk suya geçtiğimiz için de elektrik faturamızda yılda 580 liraya varan tasarruf ediyoruz.
Senin kollarında olmak, dünyanın tüm ışıklarını kucaklamak gibi.
Her gününün rengi blue.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Kahvaltı nefis görünüyor.
Menemenin sırrı ne?
Ya!
Ya tabii.
Sıcak suda yıkamadan lekesi çıkmaz diyorum.
Elektrik faturası da oho diyorum.
Ben de size alo diyorum. Fairy etkili alo soğuk suda bile zorlu lekeleri çıkarır. Elektrik faturanızdan 119 TL tasarruf etmenize yardımcı olur.
Size alo diyorum.
Her şey yolunda.
Arnikan benim.
Gezdim tozdum saz ile, derdim dedim gam ile, dinlemedin sen bile.
Baktığım ailenin kızı onların değilmiş. Depremden kaçırmışlar.
Yok bana bu cihanda bir ses, bana bu cihanda bir ses, bana bu cihanda yoktur ama.
Elinizde ne iş varsa bırakın, bu işle ilgilenin. Hadi çocuklar.
Yok bana bu cihanda bir yer, bana bu cihanda bir yer, şu koca cihanda yoktur ama.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle 9 Şubat Cuma akşamı Kanal D'de.
Muson Kozmetik inci tanelerini sunar.